Yıkıcı bir aşk bu, bölücü bir aşk, hain bir aşk bu, yasa dışı bir aşk, soyguncu bir aşk bu, kökü dışarıda bir aşk, işgalci bir aşk bu. Yıkıcı bir aşk bu, bölücü bir aşk, hain bir aşk bu, yasa dışı bir aşk, soyguncu bir aşk bu, kökü dışarıda bir aşk, işgalci bir aşk bu. Yıkıyor milletin ortasına tutku yükünü. Ekmeği suyu bölüyor günde üç öğün. Sizin eve hırsız girer, onunkine polis. Evlenmeyi hiç mi hiç düşünmüyor. Her sıradan ezgilerden sevinçler devşiriyor. Dante ile Beatrice'inkine fena öykünüyor. Samanlık sevişenin diyor, başka bir şey demiyor. Yıkıcı bir aşk bu, bölücü bir aşk, hain bir aşk bu, yasa dışı bir aşk, soyguncu bir aşk bu, kökü dışarıda bir aşk, işgalci bir aşk bu.